Merhabalar. Ee, Engelsiz Filmler Festivali'nin Uzun Lafın Kısası bölümünde gösterdiğimiz Aries filminin yönetmeni Dila Bulut'la beraberiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ee, Dila Hanım, sizin sinemayla e, olan ilişkiniz, hikayeniz de bildiğim kadarıyla e, biraz ilginç. Onu biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl gelişti süreciniz? Nasıl başladınız?
Evet, o benim için de değişik bir serüven oldu açıkçası. Ben e, burada İstanbul'da hukuk okuduktan sonra ve baroya kaydım olduktan sonra e, böyle biraz belki erken bir yaşta ya da bilmiyorum bazıları için geç bir yaş olabilir, kendime bir soru sordum. Hani bundan sonraki gündelik hayatımı bu şekilde mi devam ettirmek istiyorum? Yapmak istediğim şey bu mu? Çünkü üniversite mezun olduktan sonra ve iş hayatına girdikten sonra daha bir sorgulama süreci başlıyor bence insanlarda. Ee, ben de yoğun bir iş hayatına atılmadan önce en çok böyle yapmak istediğim, her zaman içimde böyle bir merakım vardı. Onu yapmak istedim.
Hı hı.
Ee, New York'ta böyle bir iki yıllık sinema eğitimi aldım. Daha çok böyle yönetmen ve yazarlık istiyordum kendi. Yani onu bir görmek istedim, neler yapabilirim diye. O şekilde e, böyle bir serüvene başladım.
Hı hı.
Ben de sinemayla yani New York'ta e, aldığım eğitim ve daha sonra tarzdan kısa filmlerle birlikte daha çok böyle belki yolun baş başında. E, aslında bu Aries filmi ben New York'ta çekmek üzere İngilizce yazdım ve okulda bir tez projesiydi.
Hı hı.
E, ve hani İngilizce yazıldı orada çekilmek üzere ama daha sonra e, hani şöyle düşündüm. Orada gerçekten biz Amerika'yı çok yakından tanıyoruz filmleriyle, yaptığı insanlarla, karakteriyle, her türüyle.
Hı
Yani bir şey çekeceksem de kendi kültürümüzden, kendi dilimizden ve konunun içeriği de buna uygundu. Yani hani konu daha aslında bakıldığında evrensel bir konu. Hani insanın kendi kişiliğini, kimliğini özgürce ifade edememesine dayalı bir konu.
hı. Hı hı.
Sadece Türkiye ile sınırlı değil. Yani bir kadının, bir eşcinselin ya da cinsiyetçi ayrım tüm dünyada var ama ben bunu kendi bakış açımla Türkiye'de, İstanbul'da ve e, kendi dilimizde yansıtmak istedim. Ama tabii uyarlama süreci bayağı zor oldu.
Hı
<laughs> Çünkü yani keşke biraz daha vaktim olsaydı diyorum. Ee, daha işte bizim kültürümüz üzerinden düşünerek yazılmadı. Ee, İngilizceden direkt uyarlandığı için dilde birkaç çekerken de sıkıntılar yaşadık ama e, kısa sürede güzel bir sonuç oldu yine de.
hı. Hı hı.
E, o da bitirme tezim olarak bu filmi burada çektikten sonra tekrar New York'a götürdüm. Orada da çok dikkat çekti açıkçası. Yani çünkü insanlara çok farklı, hem konu olarak farklı geldi, hem yabancı bir yerden izlemeleri hani hoşlarına gitti.
Hı hı.
Çünkü oradaki hocaların da dediği ve benim hani hep e, gördüğüm şey şu. Çok alışılagelmişler. İnsanlar yani artık bu sinema sektörü, özellikle bağımsız sinema, e, yabancı dil istiyor. Yani eskiden bir altyazı okuma problemi vardı.
Hı hı.
Ama şu an e, İngilizce olması gerek değil yani bir filmin izin daha çok seyirciye ulaşması için. O yüzden bence kendi dilimizde kültürel e, filmler daha çok yer alır inşallah bu tür platformlarda.
Hı hı. Evet, umarız. Ee, peki bu filmin adı Aries nereden geliyor? Onu da bir e, sormak isterim size. Ve işte filmde de e, erkeğin gözünden aslında var olan kadını biraz hikaye tersine çeviriyor. E, ondan da biraz bahsedebilir misiniz ve e, filmin ismiyle de bağını?
Şöyle, film dediğim gibi senaryo hani İngilizce olduğu için bir İngilizce Aries ismi öyle kaldı. Hani ona alternatif bir Türkçe uyarlama isim açıkçası e, değiştirmek istemedim.
Hı.
Çünkü onun isminin enerjisini de çok sevdim. Yani Türkçe Aries'i koyma nedenim e, burçlardan Koç burcunu sembolize ediyor.
Hı
Ben de e, astrolojiye de çok meraklıyım. Yani o işin fal kısmı değil ama e, bu e, işte yıldızların, gezegenlerin insan üzerindeki etkileri ve gerçekten kişilik, karakter anlamında bir sembol de teşkil ettiklerine inanıyorum. Ve bir karakter yaratırken ve o karakterin yolculuğunu da yansıtırken baktığınızda güzel bir yol haritası aslında. Yani kendi kişisel hayatımda çok kullandığım için astrolojiyi ve e, bundan da esinlenerek bir e, kızın böyle içine kapanık bir halden o Koç burcunu yansıttığı bir özgürleşme, cesaretlendirme serüvenini o şekilde anlatmak istedim.
hı.
Çünkü hem kısa film, yani çok uzun vaktiniz yok bu karakter yolculuğunu iyice anlatmak için.
Hı hı.
O yüzden böyle biraz e, filmin ismini e, o burçtan yola çıkarak koydum.
Hı hı.
Ama İngilizce senaryoda Aries aslında Özgür'ün ismiydi. E, o drag queen'in karakterin ismiydi.
Hı hı.
E, oradan ilk hani onun ismini filmin adına koydum. Ama dediğim gibi daha sonra uyarlama olunca da değiştirmek istemedim.
Hı hı.
Aynı şekilde o enerjisi de kalsın istedim.
Hı hı. Onu bir de ben de size sormak istemiştim, merak ediyordum aslında. Bu e, yolculuk, dönüşüm hikayesinin içerisinde sembolik olarak aslında bir drag queen de var. E, bunu seçiminizden birazcık e, bahsetmenizi rica edeceğim, merak ediyorum.
Şöyle, filmde e, bir de yan rol e, Melisa karakteri var. O tabii kısa film olduğu için onu çok fazla açamadım. Yani bu filmde benim kafamda hep bir uzun metrajdı aslında.
Hı.
Ama o uzun metrajdan hani bir güne nasıl sığdırabilirim diye böyle hep yer yer yerleştirdim. Filmde aslında Melisa karakteri, yani e, Leyla'nın kırmızı ruj sürmek isteyip bir e, gitmek istediği bir sergiye Melisa kırmızı rujuyla, kırmızı elbisesiyle, e, gayet rahat, feminen, dişi bir e, rolüyle ve bunu çok rahat yansıtan bir karakter.
Hı hı.
E, ve o ortamda dikkat çeken ve aynı şekilde geceye de devam edebilen bir karakter. Rahatlıkla bunu yaşayabiliyor.
Hı hı.
Leyla da geri planda kalıyor bu e, kendi kimliğini de yansıtamadığı için. Ben orada bir kadın e, figürüyle özgürleşmesindense Leyla'nın e, bir erkek figürüyle ve eşcinsel olan bir e, erkek figürüyle ve bunun drag queen şeklinde dişiliğini ortaya çıkaran bir erkek bence çok daha büyük bir cesaret gösteriyor kadınlara nazaran.
Hı hı. Hı hı.
Yani kadınlar dişi e, enerjilerini tutu bastırıyorlar.
Hı hı.
Bazı kadınlar diyeyim, yani benim filmimde Leyla'nın rolündeki e, kadından yola, yola çıkarak konuşacak olursam, bir e, bunu bastıramayan ve bunu özgürce yaşayabilen e, drag queen aracılığıyla bana daha çarpıcı geldi açıkçası.
Hı hı.
E, o nedenle öyle birini tercih etmek istedim. Yani yeri geldiğinde e, ortamına göre her kimliğe girebilen, yani bir kadın Melisa'dan örnek yola çıkacak olsaydım o da hani zaten onu rahatlıkla yaşayabiliyor. Hani o, o konuyla ilgili bir sakıncası yok Melisa'da.
Hı
Ama özgür rolünde o erkek kimliğiyle de bir müzeye gidebiliyor.
hı.
Sahne kıyafetini değiştirdiğinde başka bir kimliğe de girebiliyor. Yani bu kimlikleri yer yer rahat yaşayabiliyor olması e, bana Leyla'ya daha cesaret verebilir e, kısa sürede diye düşündüğüm için Drag Queen e, örneğinden devam etmek istedim.
Güzel olmuş gerçekten. Ee, teşekkür ederiz. Bugün de burada olduğunuz için, bize katıldığınız için teşekkür ederiz ayrıca.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağ olun.